Mustafa Kemal işte böyle bir dönemde Türk bir ailenin çocuğu olarak bin sekiz yüz seksen birde Selanik'te doğdu. Trablusgarp'taki faaliyetleri onun ilk büyük savaş deneyimleri oldu. Haziran bin dokuz yüz on dörtte Avusturya tahtının veliahtı Arşidük Franz Ferdinand öldürüldü ve ardından Temmuz bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı başladı. Fransız ve İngilizlerden oluşan İtilaf devletlerinin Çanakkale Boğazı'nı tehdit etmesi üzerine tümenini tam kapasite doldurmaya fırsat dahi bulamadan sadece elli yedinci alay ile Gelibolu'daki Eceabat'a ilerleme emri aldı. Coğrafyayı ve buranın savunmasının nasıl yapılması gerektiğini çok iyi biliyordu. Ve bu bildiği şeyler kısa süre sonra onun yıldızının parlamasını sağlayacaktı. Bir devrin battığı yer, Çanakkale. Çanakkale Boğazı'nı donanmalarıyla geçemeyen İtilaf devletleri karaya asker çıkarıp yarımadayı almayı hedeflediler. Böylelikle Boğaz'daki savunmayı bozup gemilerini İstanbul'a doğru yüzdürebileceklerdi. Osmanlı tarafı ise çıkarmanın nereye yapılacağı konusunda kafa patlatmaktaydı. Özellikle Liman von Sanders çıkarmanın Saros Körfezi tarafına yapılacağını düşündüğünden ona göre plan yaptı. Mustafa Kemal ise bölgeyi bilen birisi olarak çıkarmanın yarımadanın daha güney kısımlarından yapılacağını düşünüyordu. Alman ve Türk subaylar arasındaki buna benzer fikir ayrılıkları savaşın genelinde de sık sık karşılaşılan bir durum olacaktı. Fransız, İngiliz ve Anzak birlikleri yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte karaya asker çıkardılar. Bu işlem Saros Körfezi tarafındaki Arıburnu, güney ucundaki Seddülbahir ve Anadolu yakasında Kumkale yakınlarında gerçekleşmişti. Bu, Osmanlıların beklediği bir şey değildi. Tüm plan alt üst olmuştu. Düşmanın ana çıkarma sahasını sadece üçüncü Kolordu'ya bağlı dokuzuncu Tümen tutuyordu. dokuzuncu Tümen'in savunduğu alan çok geniş olduğu için yer yer düşman birlikleri Türk askerleriyle dahi karşılaşmadan hızla ilerlediler. Karşısında sadece yirmi yedinci alayın iki taburu olan Anzaklar Koca Çimentepe'ye doğru aktılar. Eğer bu tepeler düşer de düşman öteye sarkarsa korkulan olur, boğaz istihkamları düşer, düşman gemileri ellerini kollarını sallayarak İstanbul'a varırdı ve Birinci Dünya Savaşı Osmanlı için erken bir evrede bitebilirdi. İrtibatsızlıktan ve beklentiden kaynaklı olarak beşinci Ordu'nun üst komuta kadrosu bölgedeki çıkartmanın büyüklüğünü fark dahi edememişken Bigalı'daki Mustafa Kemal duruma uyandı. İşte tam da burası onun hayatının kırılma noktasıydı. Alacağı karar ve yapacağı şey onu bir milletin liderliğine götürecek sürecin başlangıcı olacaktı.
Yarbay Mustafa Kemal kendisinden istenmediği halde üstlerinden emir almaksızın asıl durumu görüp on dokuzuncu Tümen'in büyük bir kısmıyla Conkbayırı'na doğru ilerledi. Kaçışmakta olan yirmi yedinci Alay askerlerini görüp "Cephaneniz yoksa süngünüz var. Süngü tak, yere yat" emrini verip onları savunmada tutarken bölgeye ilk gelen kendisine bağlı elli yedinci Alay askerlerine şu tarihi sözü söyledi. Ben size taarruzu emretmiyorum. Ben size ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimizi başka kuvvetler ve başka komutanlar alabilir. on dokuzuncu Tümen Komutanı Yarbay Mustafa Kemal'in yirmi beş Nisan'daki hareketiyle Anzaklar durduruldu. Bu üstün başarısından dolayı kendisine padişah tarafından imtiyaz nişanı verildi. O gün orada başka bir komutan olsaydı aynı emri verebilir miydi? Elbette bu mümkündü. Belki Yarbay Ahmet, Mehmet, Ali, Veli diye başka birisi Bigalı'da olup o kararı verecekti. Ama tarih şart kipiyle yazılmıyor. O gün orada Mustafa Kemal vardı. Ve tarih Ahmet'i Mehmet'i değil, kendisinden sonra geleceklere güvenip canını ortaya koyan Mustafa Kemal'i yazdı. Düşman durdurulduktan sonra taraflar arasında siper savaşı başladı. Hem Seddülbahir'de hem de Arıburnu'nda unutulmayacak muharebeler yapıldı. Mustafa Kemal yirmi beş Nisan'ı takip eden günlerde Arıburnu Kuvvetleri Komutanlığı'na getirildi. Savunmaya yeni alayların katılmasıyla organizasyon değişikliğine gidilince on üçüncü Kolordu Komutanı Esat Paşa Kuzey Grubu Komutanlığı'na getirildi. Mustafa Kemal de genişletilmiş on dokuzuncu Tümen'e geri döndü. bir Haziran'da Miralay yani albaylığa terfi ettirildi. Cehenneme dönen Gelibolu'da işler iyice kilitlenince İtilaf devletleri üçüncü bir cephe açıp Ağustos başında Suvla Koyu'na asker çıkardılar. Yetki ve sorumluluktan kaçmayan Albay Mustafa, düşmanı karşılaması için buradaki birliklerin başına getirilip Anafartalar Grubu komutanı yapıldı. Suvla Koyu'nun kuzeyindeki Kireçtepe'den güneydeki Conkbayırı'na kadar tüm kuvvetler emrine verildi. Nisan sonunda sadece bir tane ihtiyat tümeni idare eden komutan, üç ay sonra altı tümeni komuta eden bir subay oluvermişti. Resmi olarak hala bir albay olsa da fiili olarak hacimli bir kolordu yönetmekteydi. Anafartalardaki büyük muharebeler neticesinde düşmanın Gelibolu'yu ele geçirme konusundaki son heveslerini de yok etti. Albayın başarıları gazetelerde, dergilerde manşetlere taşınmıştı. Anafartalar kahramanı olarak anılmaya başlandı. Sorun yaşadığı pek çok kumandan bile artık ona saygı duymaktaydı. Çanakkale muharebeleri albayı sadece komutanlar arasında bir noktaya çıkarmadı. Anafartalar kahramanı halkın arasında da tanınır, bilinir oldu. İleride savaş kaybedildikten sonra halkı onun etrafında birleştiren karizma işte burada, Çanakkale'de oluştu.
Abartmayın, Mustafa Kemal Çanakkale'de bir albaydı, rolü o kadar büyük değildi diyenler belki de bu rakamları öğrenince şaşıracak. Ama Çanakkale'deki beşinci Ordu'nun Eylül bin dokuz yüz on beşteki genel mevcudu iki yüz elli beş bin kişiydi. Mustafa Kemal'in grubundaki asker sayısı ise yüz iki bindi. Yani Eylül ayında Çanakkale'deki askerlerin üçte birinden fazlası fiili olarak Mustafa Kemal'in emri altındaydı. İtilaf güçleri artık Çanakkale'yi geçemeyeceklerini anladılar. Bu da muharebeleri yavaşlattı. Mustafa Kemal de cephenin kapandığına kanaat getirdi. Sağlığını gerekçe gösterip Liman Paşa'dan izin istedi. Büyük bir prestij kazandığı Çanakkale cenderesinden on Aralık bin dokuz yüz on beşte ayrıldı. Düşman ise Ocak bin dokuz yüz on altıda çekilmesini tamamlayıp yarımadayı terk edecekti. Çanakkale Kara Muharebelerini topundan tüfeğine tüm detaylarıyla ileriki zamanlarda D F T tarihte izleyeceğinize emin olabilirsiniz. Erken gelen kış, Kafkasya. Aralık'ta İstanbul'a gelen Mustafa Kemal, Alman İmparatoru Kaiser ikinci Wilhelm tarafından Demir Haç Nişanı ile ödüllendirildi. Hemen akabinde Trakya'daki ikinci Ordu'ya bağlı on altıncı Kolordu komutanı oldu. O sıralarda Kafkasya cephesinde durumlar kötüydü. Rus birlikleri Osmanlı üçüncü Ordusu'nu geri itip Şubat-Mart aylarında Erzurum, Bitlis, Muş, Van ve Hakkari'yi işgal etmişlerdi. Bunun üzerine Osmanlı Komuta Kademesi Ahmet İzzet Paşa komutasındaki ikinci Ordu'yu kademeli bir şekilde Doğu Anadolu'ya sevk etmeye karar verdi. Mustafa Kemal de bu ordunun parçası olarak bölgeye yollandı. Kendisi Mart bin dokuz yüz on altı sonunda Diyarbakır'a varıp karargahını kurdu. İkinci Ordu yaza kadar anca taarruz gücüne ulaşacağından hazırlıklarla meşgul oldu. bir Nisan'da Mirlivalı'ya terfi ettirildi. Artık o bir paşaydı. Paşa bu kez de Doğu Anadolu'nun aman vermez dağlarında savaşacaktı. Fakat burası Çanakkale'ye benzemiyordu. Çanakkale'deki Osmanlı ordusunun imkanları her bakımdan daha üstündü. Burada ise her şey yarım, her şey eksikti. Üstüne coğrafya da bambaşkaydı ve burada yapılacak harp için daha farklı yeteneklere ihtiyaç vardı. İkinci ordunun güç toplaması beklenenden daha uzun sürünce Trabzon, Gümüşhane, Bayburt ve Erzincan'da Rusların eline düştü. Nihayetinde iki ve üçüncü ordular Ağustos ayında taarruz kapasitesine ulaşıp hücuma geçtiler. Saldırının sağ ucundaki on altıncı Kolordu, Mustafa Kemal emrinde Bitlis ve Muş'u geri aldı. Fakat on altıncı Kolordu'nun kısıtlı başarısı cephenin geneline yansımadı. Organizasyon sıkıntısı, yanlış kararlar, coğrafi etmenler, kışın erken gelmesi, Ermenilerin Rusların tarafında savaşması, bazı Kürt aşiretlerinin Ruslara dağ geçitlerinde rehberlik etmesi gibi sebepler operasyonu zayi etti. Türkler savaştaki son büyük saldırı harekatını gerçekleştirdiler ama fazlaca kayıplar verdiler. Ve burada şehit düşenlerin büyük kısmı Gelibolu gazileriydi. Çanakkale'de zaferi görenler Doğu Anadolu'da toprağa düşmüşlerdi.
bin dokuz yüz on altı Kafkasya cephesi Osmanlı kuvvetleri için olabildiğince kötü geçti. Cephenin nadir başarılı isimlerinden Mustafa Kemal Paşa, Ahmet İzzet Paşa'ya vekaleten ikinci Ordu'nun başına geçti. Kış boyunca bölgede birliklerinin başında durdu. Mart bin dokuz yüz on yedide Kafkas Ordular Grubu kurulunca Mustafa Kemal Paşa da ikinci Ordu'nun asaleten komutanı oldu. Cephe için bin dokuz yüz on yedi yılı bir önceki senenin aksine sakindi. Bunun sebebi Türklerin taarruz gücünün kalmaması ve Rusların Bolşevik ihtilaliyle uğraşırken bölgeye odaklanamamasıydı. Kısacası tarafların durumu Doğu Anadolu'daki alevin bir süreliğine küllenmesine neden oldu. Savaşın sonu. Suriye. bin dokuz yüz on yedinin Haziran'ında Enver Paşa, Irak ve Suriye-Filistin cephelerinin tamamını içine alan Yıldırım Ordular grubunu kurup Bağdat'ı almayı düşündü. Bu konu üzerinden üst düzey komutanlar tartışa dururken Suriye'de yeni kurulan yedinci Ordu'nun komutanlığına Mustafa Kemal Paşa getirildi. Yıldırım Orduları Komutanlığına da General Erich von Falkenhayn getirildi ki Mustafa Kemal ve pek çok Türk subay bundan son derece rahatsız oldu. Mirliva Mustafa yirmi Eylül'de Enver ve Talat Paşa'yı uyaran bir rapor hazırladı. Elverişsiz stratejik duruma işaret ederek öncelikle Almanları suçladı. Tüm saldırı operasyonlarından vazgeçilmesi ve savunmada kalınması gerekliliğini bildirdi. Osmanlıları kendi çıkarları için kullandıklarına inandığı için Almanların çoğunun komuta pozisyonundan çıkarılmasını tavsiye etti. yedinci Ordu'nun Bağdat'ı geri almak yerine Filistin'in savunmasına yardım etmesi için Sina'ya gönderilmesini de ekledi. Bunları sadece o değil, üst düzey pek çok subay da söylüyordu. Ama onun eleştirilerinin dozu çok ağırdı. Türk stratejisindeki Alman etkisini acı bir şekilde kınadı ve Türkiye'nin bir Alman kolonisi haline gelmesinden duyduğu endişeyi dile getirdi. Ayrıca von Falkenhayn'la da sürekli tartışmaktaydı. Bu eleştirileri ve Almanlarla olan geçimsizliği başkomutanlıkça hoş karşılanmayınca Ekim bin dokuz yüz on yedide yedinci Ordu Komutanlığından istifa edip İstanbul'a geldi. Mirliva Mustafa uzaklaştırılmak maksadıyla yirmi Aralık bin dokuz yüz on yedide Veliaht Vahdettin'le beraber Almanya ziyaretine yollandı. Vahidettin, İ T C liderleri Talat ve Enver hakkında iyi hisler beslemiyor, Mustafa Kemal de onlarla sürekli sürtüşüyordu. Bu ortak nokta gezi sırasında ikiliyi yakınlaştırdı. Ocak bin dokuz yüz on sekizde geziden dönen Mustafa Kemal, yeni bir görev için fırsat kovalasa da bu mümkün olmadı. Başkomutanlık savaş devam ettiği halde ona bir türlü görev vermedi. O artık gözden düşmüştü. Görünüşe göre de uzunca süre bir birliği yönetmekten mahrum kalacak, hatta belki askeri kariyerinden bile uzaklaştırılacaktı. Depresyona giren Mustafa Kemal, sağlık sorunları da baş gösterince tedavi için Avrupa'ya gitti. Haziran ve Temmuz bin dokuz yüz on sekizde Viyana ve Karlstadt'ta tedavi gördü. Savaştan uzak bırakıldığı süreç psikolojik olarak Mustafa Kemal'i çok yıprattı.
Temmuz'da Sultan Reşat'ın ölüp Mehmet Vahdettin'in tahta geçmesi onu ümitlendirdi. Derken bir hareketlenme oldu. Mustafa Kemal İstanbul'a çağrıldı. Dönerken Birinci Dünya Savaşı üzerinde büyük etkileri olan ölümcül İspanyol gribine yakalandı. Bu illetten kurtulup geç de olsa başkente geldi. Padişah ve Mustafa Kemal birkaç defa görüştü. Padişah onun savaş dışında kalmasından yana değildi. Bu sebeple Ağustos bin dokuz yüz on sekizde tekrardan yedinci Ordu Komutanlığı'na atandı. Mustafa Kemal anılarında bunu Enver ve Talat'ın kendisinden intikam almak için yaptıkları bir oyun olarak değerlendirecekti. Paşa Filistin'e vardığında İngiliz ve Arap kuvvetleri karşısındaki dört, yedi ve sekizinci Osmanlı ordularının durumu hiç de ümit verir cinsten değildi. Kağıt üstünde üç tane ordu varmış gibi gözükse de o an Liman von Sanders'in emrinde olan Yıldırım ordularının toplam muharebe gücü kırk bin asker kadardı. Osmanlı orduları kısıtlı imkanlarla İngilizlerin uzun süredir planladığı taarruzu göğüslemeye çalışacaklardı. İngiliz General Sir Edmund Allenby, süvarilerini kullanıp Osmanlı hattını denize yakın kanadından yarmayı, bu suretle hem Türkleri kuşatmayı hem de arkalara sarkarak iletişim ve geri çekilme noktalarını yok etmeyi planladı. Araplar ise Hicaz demiryoluna saldıracaklardı. General Allenby, tankların ve uçakların destekleyeceği bu yıldırım harekatıyla kesin sonuca gitmeye çok kararlıydı. İngiliz general on dokuz Eylül'de altmış dokuz bin kişilik gücünün otuz beş bin yaya, dokuz bin süvari ve dört yüz topluk kısmını sahildeki yirmi kilometrelik dar hattan Cevat Paşa'nın emrindeki sekizinci Ordu'nun sekiz bin kişilik sağ kolunun üzerine sürdü. İngiliz generalin akıllıca tasarlayıp uyguladığı harekat kısa sürede meyvesini verdi. sekizinci Ordu'nun sağ tarafı iki saatte çöktü. Osmanlı savunma hattı yarıldı. Ortalık bir anda karışıverdi. Memleketlerini korumaktan aciz Arap askerleri firar etti. Çoğu Hintli ve Avustralyalı olan İngilizlere bağlı süvariler açılan gedikten akın akın Osmanlı hatlarının arkasına akmaya başladı. Böylece dünya tarihinin son büyük süvari saldırılarından biri, ilk Blitzkrieg harekatı ve modern Türk tarihinin en büyük bozgunlarından biri başlamış oldu. sekizinci Ordu birlikleri kısa sürede devre dışı kaldı. Osmanlıların bir şey yapması lazımdı. Ama bunun için ne imkan ne de zaman vardı. Çakılı savunma yaptıkları için saldırı yönüne göre tekrar pozisyon almaları imkansıza yakındı. İhtiyat kuvvetleri az olduğundan arkadan sarılmaya da müsaitlerdi. Zaten İngilizler arkaya sarkmış, Suriye şehirlerine yönelmişlerdi. Mustafa Kemal Paşa artık her şeyin bittiğini anlayıp kuşatılmamak adına tüm kuvvetlerine düzenli bir şekilde Ürdün Nehri'nin doğusuna çekilmeleri emrini verdi. Ama ne İngiliz süvarileri ne hava kuvvetleri onlara rahat verdi.
Türk subayları orduları ayakta tutmak için yiğitçe savaştı. Ama Allenby amansız baskıyı sürdürünce işler iyice sarpa sardı. Eylül ortalarından Ekim sonuna kadar Osmanlı birlikleri eriye eriye Halep'e kadar çekildiler. Liman von Sanders, Mustafa Kemal ve orada bulunan herkes kariyerlerinin en büyük yenilgilerini aldılar. Müttefiklerinin bir bir savaştan düşmesi ve Filistin-Suriye cephesinin çökmesi üzerine kaybettiklerini kabullenen Talat Paşa hükümeti, ateşkes antlaşmasını kolaylaştırmak için on dört Ekim'de istifa etti. Enver, Cemal, Talat gibi İ T C'nin önde gelenleri ülkeyi terk ettiler. Yeni hükümet ateşkes için didinirken Mustafa Kemal de Yıldırım Ordular grubundan geriye kalan az sayıda adamla Halep civarında savunma yapmaya çalışıyordu. Ordu tamamen yenilmesine rağmen o inanılmaz bir özveriyle çalıştı. İngilizlerin hattı yarmasından beri hiç durmamıştı. Sürekli hareket halindeydi. Defalarca dağılan birlikleri yeniden düzene soktu. Sağa sola taburlar kaydırdı. Elinden geldiğince şehirleri savundu. Çekilirken askerlerini ezdirmemeye çalıştı. Gemi batarken herkes kaçmıştı. Ama o, Osmanlı ordusunun Birinci Dünya Savaşı'ndaki en büyük zaferinde de, en büyük yenilgisinde de görevinin başındaydı. Askeri açıdan bakıldığında daha hareketli bir düşman tarafından agresif bir şekilde takip edilirken başarılı bir ricat en zor askeri operasyonlardan biridir ve askeri tarihte nadiren görülür. Birçok tarihçi bu başarılı geri çekilişi büyük bir generalin imzası olarak kabul eder. Paşa'nın bu denli büyük bir bozgun anında ordusunun üzerindeki kontrolünü kaybetmeyişi ve sonunda hala tutarlı ve savaşabilecek ufak da olsa bir gücü koruyabilmesi gerçekten şaşırtıcıdır. Evet, Osmanlılar Birinci Dünya Savaşı'nda hezimete uğramışlardı. Ama Mustafa Kemal bu kaos arasında komutanlık becerileri sayesinde yükselmeyi başarmıştı. Zaten onun bu başarılarını kavrayanlar yenilmiş ordunun bu parlak komutanının arkasında saf durup aylar sonra yeniden silahlanacaklardı. otuz bir Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkesi imzalanınca Osmanlı için savaş mağlubiyetle bitti. O sırada Halep'in kuzeyinde olan Mustafa Kemal Yıldırım Ordular Grubu komutanlığına getirildi. An itibariyle ordunun en başarılı ve en parlak saha komutanıydı. Kurtuluşa giden yol, Anadolu'nun bağrı. İtilaf devletleri Mondros Mütarekesi'ni takiben Osmanlı Devleti'nin haklarını hiçe sayıp pek çok yeri işgal etmeye başladılar. Anadolu'yu kendi aralarında pay etme niyetindeydiler. Hatta bu paylaşımda Yunanlara dahi koca bir pay ayırdılar. Mustafa Kemal, Kasım ayında İstanbul'a gelip siyaseten duruma çözüm bulmaya çalıştı. Hükümet, barış antlaşması imzalanana kadar sükunet içinde beklemekten yana tavır takınsa da, Genelkurmay'dakiler İtilaf devletlerinin niyetlerinin iyi olmadığını anlayıp işe bir hal çare düşünmeye çalıştı. Genelkurmay'ın tavrı işgallere karşı bir çıkış yolu arayan Mustafa Kemal için bir fırsat oldu. O ve arkadaşları ordunun silah bırakmamasını, düşmana karşı direnilmesini savunuyorlardı.
Halkın da işgallere karşı tepkisi artmaktaydı. Hele Yunan'ın on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'e ayak basması memleketin dört bir yanında rahatsızlığa yol açtı. Türk Genelkurmayı'nın girişimleri sonucunda Mustafa Kemal dokuzuncu Ordu Müfettişliği gibi mühim bir görevle on altı Mayıs'ta İstanbul'dan Samsun'a doğru yola çıktı. Hükümet onu Doğu Karadeniz'deki isyanları bastırması ve Anadolu'nun büyük kısmında vaziyeti kontrol etmesi için yollasa da on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıkan Mustafa Kemal'in aklında işgallere karşı bir direniş başlatmak vardı. Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışıyla ilgili detaylı videoyu sağ üstteki karta tıklayarak izleyebilirsiniz. Paşa Samsun'a varır varmaz işgallerin haksız olduğunu, Osmanlı topraklarında ihtilaf devletlerinin egemenlik hakkı olmadığını dillendirdi. Halka müdafaa-i hukuk cemiyetlerini kurmalarını tavsiye etti. Bu girişimler Anadolu'nun pek çok yerinde münferit olarak ortaya çıkan direnişlerin bir noktada birleştirilip organize edilmesine kadar varacaktı. Havza'ya, ardından Amasya'ya varan Paşa, burada arkadaşları Rauf, Refet ve Ali Fuat ile beraber Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Amasya Genelgesi'ni yayınladı. Bu genelgede vatanın bütünlüğünün ve milletin bağımsızlığının tehlikede olduğu, İstanbul hükümetinin üzerine aldığı sorumluluğu yerine getiremediği, milletin istiklalini yine milletin azim ve kararının kurtaracağı vurgulandı. Aslında bu, Türk Kurtuluş Savaşı'nın başladığı anlamına geliyordu. Anadolu'daki pek çok komutan daha önceleri emri altında ya da omuz omuza savaştığı karizmatik lider Mustafa Kemal'in yanında durdu. Onun bu denli cesur hamleleri işgallerin önünde olası bir engel istemeyen İngilizleri ve otoritesi hiçe sayılan İstanbul hükümetini kızdırdı. Mustafa Kemal önce geri çağrıldı. Temmuz'da da görevden alındı. Hatta kendisi için idam emri dahi çıkarıldı. Yine de bunların hiçbiri onu yolundan döndüremedi. Bir yandan işgaller tüm hızla devam ederken, öte yandan birlik komutanları ve Mustafa Kemal ulusal direnişi organize etmekle uğraştı. O artık bir asker olmasa da ordu ve halk içindeki ağırlığı ve prestiji sayesinde tüm direniş yanlılarını etrafına toplamayı bildi. Kazım Karabekir Paşa'nın organize ettiği Erzurum Kongresi'ne katılarak bu yolda kendisiyle beraber olanlarla milli mücadelenin rotasını belirledi. Eylül'de Sivas'ta ulusal bir kongre topladı. Tüm müdafaa-i hukuk gruplarını tek bir çatı altında birleştirdi. Sonrasında Ankara'ya geçip İngilizlerin dağıttığı Osmanlı Meclisi'ni yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide yeniden topladı ve davasına büyük bir meşruiyet kazandırdı. Kongreler ve hazırlık döneminden sonra Mustafa Kemal'in önderliğinde bir hükümet kuruldu. Anadolu'nun paylaşılmasına dayanan Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihli Sevr Antlaşması'na karşı boyun eğilmeyeceği ilan edildi. Sıra düşmana karşı düzenli bir ordu oluşturmaktaydı. Şimdiye kadar düşmanla olan silahlı mücadele, düzensiz Kuvayi Milliye gönüllüleri ya da kısıtlanmış Osmanlı ordusunun kalıntıları vasıtasıyla yürütülüyordu. Ama bu yeterli değildi. Özellikle ayaklanmaları bastırmak ve İngilizlerin Anadolu içlerine soktuğu kalabalık Yunan ordusunu durdurup yurttan atmak için düzenli bir orduya ihtiyaç vardı.
Bin bir zorlukla kademe kademe oluşturulan ordu, Ankara hükümeti ve Mustafa Kemal'in elini güçlendirdi. Elinizin altında bir askeri güç olduğu zaman her şey elbette daha kolay oluyordu. Azınlıkların ve milli mücadele karşıtlarının isyanları bir bir bastırıldı. Kazım Karabekir'in özverili çalışmasıyla Doğu cephesinde sonuç kısa sürede elde edildi. Güneyde Fransızlara karşı olan Kuvayi Milliye direnişi de yakında sonuç verecekti. Ard arda gelen askeri ve diplomatik başarılar ardından asıl odak Batı cephesinde sürekli ilerleyen Yunanlara çevrildi. Mücadelenin kaderini, direnişin akıbetini onlarla yapılacak muharebeler belirleyecekti. bin dokuz yüz yirmi birin başlarındaki İnönü muharebelerinin kısıtlı başarıları Yunan ordusunu durdurmakta etkili olmadı. Yunanlar Temmuz bin dokuz yüz yirmi birde gerçekleşen Kütahya-Eskişehir muharebelerinde zafer kazanıp düzenli Türk ordusunu bozguna uğratınca işler kötüye gitmeye başladı. Bu noktada Mustafa Kemal Paşa ve tüm yaptıkları sorgulanır oldu. Kendisine ve direnişe karşı muhalefet had safhaya çıktı. Baskılar üzerine milli mücadeleyi Ankara'dan meclis ve hükümet başkanı olarak yöneten Mustafa Kemal, üniformasını giydi ve oy birliğiyle beş Ağustos'ta Millet Meclisi Orduları Başkomutanlığı'na getirildi. Milli mücadelenin tüm sorumluluğu üzerine yüklenmişti. Milletin kaderini onun ordulara vereceği emirler belirleyecekti. Tüm tepkilere rağmen orduyu Sakarya Nehri'nin doğusuna çeken başkomutan, vaktinin kısa olduğunu bildiğinden hemen hazırlıklara başladı. Tekalifi milliye emirleri çıkarıp halkı orduya yardım için seferber etti. Bölgeye birlikler kaydırıp savunma önlemleri aldı. Derken Yunan ordusu Sakarya'ya dayandı ve yirmi iki Ağustos'ta muharebe başladı. Türkler doksan bin askere sahipken Yunanların yüz yirmi bin adamı vardı. Düşman kolorduları ağır bir hücum başlatıp nehri geçti. Muharebenin ilk günlerinde Türkler tuttukları tepeleri bir bir kaybettiler. Düşman tarafından sarılmaktan kurtulsalar da Polatlı batısına kadar çekildiler. Top sesleri meclisten dahi duyulur olmuş, Ankara'da panik başlamıştı. Hatta başkomutan bozgun durumunda meclisin Kayseri'ye taşınması konusunda yaverlerine gizlice emir vermişti. Eylül'ün ilk günleri muharebenin şiddeti iyice arttı. Mustafa Kemal ve Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa sabırla direnmenin zaferi getireceğine inanıyorlardı. Sonuçta Türklere yağmur yağıyorsa Yunanlara güneş açmıyordu ya. Muharebenin uzaması ikmal hatlarından çok uzağa düşen Yunan ordusunu Türklerden daha çok etkilemekteydi. Ve gerçekten de durum düşünüldüğü gibiydi. İşler uzadıkça ve Türk hattı kırılmadıkça Yunan taarruzunun gücü azaldı. beş Eylül'den sonra rüzgarın yönü değişti. Düşmanın zayıflaması üzerine sabırla savunmada kalan inatçı Türk alayları Mustafa Kemal'in emriyle ardı ardına saldırıya geçtiler ve on üç Eylül'de Yunan ordusunu yenip Sakarya'nın batısına attılar. Paşa'nın inatçı savunma stratejisi, son saniyeye kadar ordusunun başında durması zaferi Türklere getirdi. on dokuz Eylül'de meclis Mustafa Kemal'i mareşalliğe terfi ettirdi ve gazi unvanına layık gördü.
Sakarya Zaferi'nden sonra Ankara hükümetinin kalıcılığını anlayan Fransız ve İtalyanlar Anadolu'yu terk etti. Yunanlar ise en azından ellerindeki yerleri tutabilmek için savunma yapmaya karar verdiler ve ordularını güçlendirdiler. Buna karşın Türkler düşmanı Anadolu'dan atmaya niyetliydiler. Geniş bir hatta saldırı harekatı yürütebilmek için hazırlıklara başladılar. Bir yıl süren hazırlık evresinin ardından Türk ordusu taarruz için hazır vaziyete geldi. Bu ordu yıllardır savaşlarda bitkin düşen Anadolu Türklüğü'nün tabiri caizse damarındaki son damla kandı. Eğer taarruz başarılı olmazsa Anadolu'yu kurtaracak ya da koruyacak başka hiçbir büyük güç kalmayacaktı. Bunu bilen başkomutanlık tüm planları titizlikle yaptı. Buna göre Eskişehir-Afyon arasında yığılmış düşman birliğini cepheden ikinci orduyla saldırılacaktı. Bu ordu Yunan'ı ön mevzilerde tutarken birinci Ordu ve beşinci Süvari Kolordusu Afyon'un güneyinden düşmanın ardına sarkarak birinci Yunan Kolordusu'nu imha edecek, iki ve üçüncü Yunan Kolordusu'nun da İzmir'le bağlantısını kesecekti. Bu plan cesurca ama riskliydi. Buna rağmen başkomutan planı uygulamak için yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide emrini verdi. Taarruzun başarılı icrasının ardından otuz Ağustos günü kazanılan Dumlupınar Muharebesi'nde düşmanın büyük bir bölümü imha edildi. Geri kalanlar ise İzmir'e doğru kaçmaya çalıştı. Büyük taarruzun detaylı anlatımını sağ üstteki karta tıklayıp izleyebilirsiniz. Kurtuluş Savaşı'nı bitirecek kadar büyük olan bu muharebeyi takiben başkomutan tüm düşmanın yurttan atılması için şu emri verdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri! Emri alan Türk birlikleri duraksız bir takibat başlattılar. Takip esnasında Yunan ordusu başkomutanı General Nikolaos Trikupis esir edildi. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Türk süvarileri İzmir'e girdi. on sekiz Eylül'e değin devam eden takip harekatlarıyla Batı Anadolu'daki düşmanın tamamı vatan toprağından çıkarıldı. Zaferi takiben Ekim ayında Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalandı ve Kurtuluş Savaşı'nın silahlı mücadele kısmı bitmiş oldu. Bu aynı zamanda Mareşal Mustafa Kemal'in askeri kariyerinin de noktalanması anlamına geldi. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanından sonra Kurtuluş Savaşı'nda önderlik ettiği halkın Cumhurbaşkanı oldu ve yeni oluşturulan düzenin işlemesi için mesai harcadı. bin dokuz yüz yirmi yedide de resmen askerlikten emekliye ayrıldı. Mustafa Kemal bin dokuz yüz beşte bir öğrenci olarak başladığı askeri kariyerini bin dokuz yüz yirmi ikide bir mareşal olarak tamamladı. on yedi yıl gibi kısa bir sürede en dipten en tepeye kadar çıkmayı başardı. Paşa Makedonya'da, Gelibolu'da, Suriye'de, Filistin'de, Trablusgarp'ta, Anadolu'nun batısında ve doğusunda aklınıza gelebilecek pek çok coğrafyada birbirinden farklı tipte operasyonlara katıldı. Giriştiği muharebenin çoğunda olağanüstü derecede başarılıydı. Pek çok savaş tarihçisine göre onun askeri kariyerindeki en büyük üç başarısı şunlardı.
bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'deki savunması, bin dokuz yüz on sekizde Filistin ve Suriye'de savaşarak ordusunu Nablus'tan Halep'e kadar ricat ettirmesi ve bin dokuz yüz yirmi ikide Türk ordusunu canlandırıp Yunan'ı Anadolu'dan atması. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri kariyeri özetle bu şekildeydi. Benzer yapımlar için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Az önce D F T Tarihi izlediniz. İyi günler.